Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S yirmi bir videosuyla karşınızdayız. Bugün onuncu klasmanda ilk maçlarımıza çıkacağız. onuncu klasmanlarda maçlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Uzun süreden beri onuncu klasmana girmiyorduk ve artık onuncu klasmandayız. onuncu klasmanda rakiplerimizin hepsini sırasıyla iyi bir skorlarla geçmek istiyoruz. Hemen defans oyuncularımızı da koyalım. Sadio Mane'yi koyalım. Neymar'ın zaten mevkisini herkes biliyor burada. E, Timo Werner'de denemek istiyorum. Güzel bir oyuncu, nasıl oynuyor hala daha bilemiyorum ama e, forvetlerimiz zaten olduğu için onları da çok deneme şansımız, ihtimalimiz olmuyor. E, haliyle yıldız oyuncuları elimizde bulundurduğumuz için burada şimdi Oza, e, Eden Hazard'ı oynatırım ben. Evet, Deniz Mehmet'i Allah korusun kaleden alalım çünkü onuncu klasmanda affetmezler Deniz Mehmet'i. Evet, üç, evet kadromuz bu kadar. Artık onuncu klasmanda E, besmelemizi çektik. E, duamızı yaptık. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Raca Kulüp Atletik, eyvah, Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü e, burası onuncu klasman, e, adamın yani bayağı bir adamı burada içinden geçebilirler.
Off we go then. Let's hope for some goals then today. Maguire
Bakın hemen profesyonel bir oyun stiliyle başladılar.
finds his teammate. It's Messi with the ball.
Profesyonel bir oyun stili. Ama biz de profesyonel bir bu lige alışmalıyız.
Well timed there. Great defending.
Rahat bir şekilde kendi oynayışımızı sergileyeceğiz burada. Eden Hazard. Hazard sen nereye orta açıyorsun? Ne? Sen rakip takım oyuncusu musun? İçeri doğru açmıyor Eden Hazard Bey.
Oh, what a pass.
Hazard Bey, Hazard. Hazard'a bak oğlum, bomboş ortayı kaçırdın Hazard.
Neymar.
Neymar aldı onu. Aldın oğlum, aldın. Bir daha gökkuşağı çek.
Lovely bit of skill there.
Verdim pasını Alba'ya. Alba geldi. Neymar'a verdi.
Well,
Neymar. Ronaldo kendini gösterdi ama ne yapıyor Ronaldo? Kendini sonra niye geriye çekiyorsun?
that's a dangerous move.
De Bruyne geliyor ve top ağlara gidiyor.
It's a bit lucky, but that'll count.
Uzaklardan mükemmel bir gol oluyor. onuncu klasmanda bir sıfır öne geçiyoruz.
Here's the surely bounce back into play.
Bak zınk geliyor De Bruyne, zınk.
But it's a great finish. Now let's take another look at that.
De Bruyne affetmez.
The players are finished celebrating and they're back underway.
De Bruyne affetmez. Verratti, Verratti, Oratti geliyor. Şimdi Ronaldo aldı.
He got that pass all wrong.
Ronaldo, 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 Neymar.
That's not like him at all.
Neymar'ın önüne gelen bir top değil.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Kaleciye verdi. Biraz daha geriye, evet. Oradan çünkü ana işte onu istemiyorduk. İşte bunun olmasını istemeyenken oğlum ne yapıyorsunuz?
This is Hazard.
Hem defansla uğraşıyoruz, bizim kendi oyuncularımızla uğraşıyoruz.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Ronaldo, Messi. Verdin Mane'ye. Mane, Mane, Messi'ye mükemmel pas.
Some really fluid passing on display. It's Messi with the ball.
Rakip takımı oynatmıyoruz bile. Messi ama hocam olmadı bak.
Oh, well timed.
Sanki orada biraz daha ileri geriye çekebilirdik veya erken orta açabilirdik.
Good ball.
Sadio Mane, burası on birinci klasman. on birinci klasman değil pardon, burası onuncu klasman. Aya, ağzımız alışmış on birinci klasmana.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Mane, De Bruyne verdi pasını Hazard'a.
Now De Bruyne. The passing has been so accurate.
Haydi bakalım Hazard. Hop Hazard, Pazar. De Bruyne geriye dön.
Great dribbling. Now De Bruyne.
Messi sakin. Arnold sakin.
Alexander Arnold.
Messi ara pas, Mane geçmedi.
Oh, wayward pass.
Sandro.
Normally so accurate with his distribution.
Sandro geliyor. Sandro Varane. Kaleye dön. Kaleye dön. Kaleye dön. Kaleden sonra zınk. Aha ben A'ya basıyorum. A'ya aslanım benim, A'ya basıyorum.
Here's Mane. Referee checks his watch and blows for half-time.
Oyunun biraz bazen böyle kafası sıyırmış olabiliyor. Evet. Faslı Selami'yi e, bayağı bir roket gibi paslaşmalarımıza dans ettiriyoruz. Rakiplerim, yani rakibimiz tabii ki de e, ciddi bir rakip. Onun ayağına topu vermememiz lazım. Görüyorsunuz zaten bir milyon X P'yi boşuna kasmamış yani. Boşuna herhalde kasmamıştı bir milyon X P'yi.
They're winning. Can they stay in control for the next forty-five minutes?
Boşuna yapmamıştır bunu. Onu kastıysa boş bir oyuncu olamaz. Eden Hazard. Oy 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 oy.
Pass down the wings.
Hazard.
Oh, he's on. Oh,
iki sıfır mükemmel bir skor. It is dead. Evet, iki sıfır ama
marvellous goal to watch and a great finish at the end of it.
onuncu klasmanda da e, kalmamız gerekir. Yani onuncu klasmanda maçları hem kazanacaksınız, hem bu ligde kalacaksınız veya bu ligden yükseleceksiniz.
It's two nil. Van Dijk.
En önemlisi buydu.
Oh, he did really well there.
En önemlisi bu. Bu ligden yükselmek e, en güzeli.
And a dangerous tackle there.
Bak çok güzel bir nokta. Teşekkür ederim bana bu şansı verdiğin için.
We all know what this player can do from this kind of set piece.
Şimdi ben Messi ile geleceğim. Bak. Çok sert vurdum ya.
Oh, good block there.
Oyun biraz da orada kastı. Orada kendisi de hafif kendi şutunu ekledi.
Confident pass.
Kendi şutunu eklemeyi seviyor bu oyun.
You've got to admire skill like that.
Neymar.
He showed a bit too much to the opposition there.
Biraz saldım iki sıfırdan sonra. Bak burada salmayacaksınız. Benim gibi böyle salmayacaksınız iki sıfırdan sonra.
Alexander Arnold.
Mesela o net ben o pası Ronaldo'ya ne olursa olsun vermem lazımdı. Veremedim.
Good possession.
Burada faul mual dinlemezler. Adama patküt dalarlar.
Oh, defending.
altmış beşinci dakika o ama hiçbir şey belli değil. Bak kalemize getirmiyordu.
Mbappe.
Şimdi kalemize getiriyoruz. Bak. Bak.
Salah.
Bak. Yaptığımız hataya bak.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Tık. Evet Messi güzel. Kanat ama oraya değil. Doğru. Aman.
Here's Mane.
Aman Van Dijk.
Good distribution.
Messi, Ronaldo, Neymar.
Neymar. Great understanding between this team.
Hazard Ronaldo'nun önüne gelmedi.
And this really takes the pressure off the defence.
Ronaldo pazara gitti.
It's Messi with the ball.
Aman Messi. Aman aman işte. İşte ben bunu diyorum işte. Böyle pozisyonları pis. Pis pozisyonlar işte.
He must score. Mbappe. Oh, nice finish there.
İşte, e işte ben bunu diyorum. Salmayacaksınız burada. Salınca böyle oluyor. Şimdi hemen e, biz de hamlelerimizi koyacağız. Biz de armut gibi burada durmayacağız. Çünkü rakip ciddi rakip. Onun ne yapacağını anladım ben.
Good work there to get on the score sheet.
Biraz güçlendirecek orta sahayı.
The manager will hope that form continues.
Bir yerleri güçlendirecek ama nereyi güçlendirecek acaba?
Time for a fresh pair of legs here then.
Ee, Hı.
Three changes from the manager. Can they impress out there?
Tahmin ettiğim gibi. Daha bir de Ronaldo'su var. Ronaldo daha yeni girdi.
It's two goals to one now.
Hayırlı işler.
It's Messi with the ball. That's good link-up play.
Korner. İyi iyi. Bu baskıyı yapmak güzel. Arnold gel bak işte. Salmayacaksın. Salıyorsun ya bak. Orada üçüncü gol atacaktık. Finish it. Bitecekti maç.
And we're into stoppage time now. Good clean challenge. He clears the not a good challenge.
Oo, çok kötü daldık. Aman aman. Aman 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 aman.
Headed on.
Evet, ilk maçı kazandık. onuncu klasmandaki ilk maçımızı kazanıyoruz iki bir.
Oh, fantastic effort from him.
Maçın adamı Varane seçildi.
Well deserved the Man of the Match award.
Yani bence de ee, iyi. Çok şut anlamında çok şut çekilmedi bu maç ama sonucunu aldık. onuncu klasmanda kalmak önemli. Yani onuncu klasmanın içerisinde kalmak çok önemli. onuncu klasmanda ilk maçımızı aldık. Ama onuncu klasman yani. Burada rakipleri sağ salim geçmek lazım. Haydi bakalım Muhammed.
And we're off.
Afganistanlı.
This should be an entertaining game.
O da Hazard. Evet.
Alba.
Van Dijk. Eyvah. Böyle pas hatalarına gerek yok.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Hocam faul var, vermiyorsun bak.
Work there. Good distribution.
Faul var, vermiyor ya.
He loves to go past players with the ball. What a chance!
Lan.
Like the tackle.
Ya şu düğmeye ne oldu ya? Bu otuz F P S aldıktan sonra bunda bir şey oldu.
Lovely pass.
Oyun kasmıyor, bu kasıyor.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Yani kasıyor derken düğme donup kalıyor.
Oh, look at that showboating. Nifty bit of footwork there. Piqué with a tackle. Cleared upfield.
İşte bu pozisyona hiç sevmiyorum bak.
Salah
Bunu da hiç sevmem. Bunları ben sevmem. Böyle şeyleri sevmiyorum ben. Ve ayıp ya, ayıp. Böyle pozisyon mu olur?
finds his teammate.
Adam adama hücum şansı vermiyorsun.
The defender regains possession.
Geliyor böyle pozisyon buluyor.
And now they're gonna try and break.
Hemen Neymar.
Oh, a very badly timed challenge.
Serbest vuruş, Gareth Bale sarı kart. Vermiyor işte bak. Mutlak gol pozisyonuna gidiyorum. Vermiyor sarı kart.
And the team swap possession again.
Gidiyorum illa ben de oraya, illa atacağım o topu.
Here's Van Dijk.
İlla atacağım, evet.
Well cut out.
Coutinho bak çok fena sinirlenmiş Coutinho'ya.
Here's Mahrez.
İlla atacağım oraya ben. İlla atacağım. Öyle ya da böyle o pası Neymar'la buluşturacağım. Salah geliyor. Bak bu da serbest vuruş. Vermiyor ya, vermiyor.
Passed well.
Kardeşim benim, vermiyorsun aslanım benim bak.
And that's cleared upfield and really well played.
Baskıyı yapıyoruz. Faulümüzü vermedi hakem.
Well timed there. Great defending. Good distribution.
Sadio Mane.
We're into time added on. There's the half-time whistle.
Hocam gidiyoruz pozisyona ama bari devam ettirsen.
It wasn't a great opening forty-five minutes. We've got the second half and still plenty to play for.
Rakiplerimize şu an iyi şey vermiyoruz. İyi, ben onuncu ligde iyi oynuyorum. Biraz milli takıma challenge'larına ara verdik. Biraz da ciddi bir şekilde klasman kasalım diye. Şu an ciddi bir şekilde yolumuzda ilerliyoruz. onuncu ligdeyiz.
It's a second half.
onuncu ligden daha iyi yerlere gelmeye çalışacağız.
Some fresh changes have been made. Good ball.
Bu maçı mesela almamız lazım. Çünkü o bu oynayışta yani maç kaybetmemek lazım.
Confident pass. He got that pass all wrong. That's not like him at all. Ronaldo, good save.
İşte bak, adama böyle pozisyon veriyorsun.
Referee indicates a corner.
Vermeyeceksin. Vermeyeceksin. Böyle adamlara pozisyon vermeyeceksin.
I'm looking forward to seeing that great save again. And that's into the box.
Geliyor. Yerden kullandı.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
İşte iyi bir savunma bunu gerektirir.
It's Messi with the ball. He's read that one absolutely perfectly.
Ne yapıyorsun düğme? Ya şu düğme bizi var ya yakmasın da.
Alba.
Kaleciye döndü. Arnold.
He's headed the ball forward.
Messi.
Ooh, quality defending now.
Tam orada.
This could be costly.
Ah.
And this really takes the pressure off the defence.
Çok zorlu maç geçiyor.
Passed inside.
Alba, Van Dijk, Hazard, De Bruyne, Neymar'ın önüne çok güzel bir pas.
Played in field. Long ball then.
Neymar. Neymar kaleci taça atabilir mi?
And that's a throw-in.
Attı da.
It's been evenly matched in terms of possession.
Alba, De Bruyne, Varane.
Goes for goal! The referee has indicated a goal kick.
Varane çok iyi bir şuttu ya.
A chance to have a better look here.
Çok iyi geldik.
Both these sides have had the same amount Of chances. Cleared forward by the goalkeeper.
Neymar. Sakin Neymar. Courtois. Alba.
Finds his teammate.
Hazard.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Taç.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Neymar.
And Knight gets it away.
Hocam yapmayın bak.
Great understanding between this team.
Yapmayın.
Oh, well intercepted. Defender is on the ball.
Offside yok.
That's good work by the defence.
Ya neresi offside ya?
Just offside.
Nerede o? Kaç tane defans oyuncusu var orada?
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Ya iyi oynuyoruz ama bakın kaleye şut çekmek zor. O da çekemiyor, ben de çekemiyorum. Ne yapıyorsun kardeşim?
And we're into stoppage time now.
Ya hayır.
It's Ronaldo! Lovely finish, and surely that's what it. Good work there to get on the score sheet.
İşte bu oyun böyle bir şey.
That continues.
Bir uzun topta bu kanattan, işte bu kanattan ben de böyle goller atmaya çalış şey, yapmak istiyorum ama
A great goal there. Here's how he found the net. The players have finished celebrating.
bu oynayışa yazık oldu. Yani bu emeğe, bu paslaşmalara e, yazık oldu.
Well, that's definitely the right choice for me. He put in more than a hundred percent, and the man of the match.
İşte adam akıllı şut çekemedik. Yenildik. Yani çok kıl payı bir yenilgi aldık. Yani şu an zaten benim ilk hedefim burada tutunmak. İlk öncelikle on iki puana ulaşmak. Şu an dokuz puana ihtiyacım var. Burada ilk önce tutunmaya çalışacağız. Nasıl T F F birinci Lig'den takımlar gelince ilk sezon tutunmaya çalışırlar. Biz de onun gibi burada tutunmaya çalışacağız. Halbuki güzel oynadık yani. yüzde altmış sekiz, yüzde altmış dört topa sahip olmuşsun. Ama işte gelirler, atarlar golleri, giderler. Gabi F C, Messi, ne bile bu?
And we're on. This should be an entertaining game.
Macar.
This is Hazard.
Bakamadım da bayağı be.
Oh, confident defending.
Neymar. De orada gösteriyor oyuncu, görsün, koşmuyorsun ya.
Alexander Arnold. That's a dangerous area to lose the ball. Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution. This is Hazard.
Heh, Hazard geç rakibi. Oo.
It's Messi with the ball.
İyi kaydı.
That's nicely played.
Alba koş.
He's got the ball at his feet.
Yetiş Alba.
Oh, a chance now. And he's given possession away in a dangerous place.
Bak bu adam çok sert. Bu adam o zaman sert hamle yapmamız lazım.
Ball. Won the ball.
De Bruyne, Mane,
Passed well.
Ronaldo. Topa nasıl o kadar tahmin edebiliyorsun sen ya?
He steps up to steal the ball.
Messi, Van Dijk, Neymar. Ezbere oynama.
Picked up by the defender.
Kendime dedim bu arada.
Intercepted.
Mane.
And it's with the captain. That's a bit cynical, really.
Baksana.
It's going to be a free kick.
Bu adamın kırmızı yemesi lazım bir an önce.
The ref has shown him a yellow card. He'll have to work on his discipline. That's a safe piece of goalkeeping.
Oradan nasıl yemedik, nasıl atamadık ya?
He chooses to throw this one out.
Biraz daha sert vursam bu sefer direğe nişanlayacağız.
Van Dijk gets it away. He's headed the ball forward. He failed to... He tries something special.
Ya biraz ilerlesek ya.
Confident goalkeeping there.
Uf, ilerlemedim. İlerlesem belki bir ihtimal.
Good distribution. Not a good challenge.
Kırmızı. Van Dijk. Nereye atacak acaba? Nereye atacak? Belli senin nereye atacağın belli.
Umtiti. They've won the ball back again.
Neymar, De Bruyne,
Passed inside. He slipped for the ball, but missed.
Hazard. İşte çok iyi bir pas.
Shoots!
Ronaldo. Nasıl offside ya?
Now, that was close. Not much in it there at all.
Nasıl offside? Kaleciye döndü. Arkaya, arkaya pas atacak, arkaya.
Alexander Arnold.
İşte.
Neymar! He got a good hand behind that.
Şu yerden ortalara, yerden paslara dikkat etmek lazım.
The replay will give us a closer look. We're only going to have one minute of stoppage time today.
Yani buraya Messi'yi tutmak çok zor gerçekten. Varane, Arnold, yeme golü.
The defender could be in trouble here. Tries a long shot. And the keeper really glad that wasn't on target.
Allah korudu var ya. İyi vurdu çünkü.
Not sure he'd have got to that. It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in.
Courtois geliyor şimdi. Courtois, Courtois Neymar atıyor.
Half time then. Let's hope for some goals in the second half.
Zorlu maç. Zorlu maç. Her maç final havasında zaten görüyorsunuz. Rakip şut atmazsa biz de şut atmıyoruz. Rakip şut atarsa biz de aynı şekilde üçe iki, üçe iki.
Second half.
Bak işte bu pozisyon çok pis.
Great skill from this player. Alba with the tackle.
Eden Hazard'a verdik.
This is Hazard.
Hazard
Lovely bit of skill there. And that's a throw-in.
çok kötü oldu. Çıkarken kaybettirmek topu kötü oluyor.
This is Hazard.
Hazard De Bruyne yapma. Yapma bunu.
This player is taking on the opposition. It's a rare poor pass from this skilled player.
Alexander Arnold, Messi.
That's nicely, but not a good tackle at all.
Çok ciddi bir sarı kart istiyoruz orada. Evet, bariz bir sarı kartlık pozisyon zaten.
Şöyle yapalım.
Dominating the play now.
Mane ya.
Throw in here.
Çok büyük bir hata yaptık yine.
Both teams have had a good amount of possession. And Dybala.
Hiç öyle çıkmadım ama çıkayım dedim.
Oh, quality defending there.
Van Dijk.
Finds his teammate.
Uzaklaştırdık topu. Neymar.
That's a free kick.
Ya bir şey yok ya. Ne ne? Adam bizim ayağımızı biçiyor da bir şey olmuyor. Buna mı bir şey olacak? Yalnız rakibe top kontrolünü bayağı vermişiz.
Three subs are coming on. They're making big changes.
Bilmiyorum, bu dakikada oyuncu değiştirmek önemli mi acaba? O değiştirdiyse bizim de değiştirmemiz lazım.
That's good link-up play. Neymar! What a great headed goal!
İşte, işte, işte olmuyor.
That was really well taken.
Beraberlik golünü atmamız lazım. En azından maçı uzatmalara taşımak için.
Here's how they did it. So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. Oh, wonderful trickery here.
Oha ya.
Salah. It's Messi with the ball. And that's a throw-in.
İyi oynamak lazım. Kalenin önüne gidip şut atmak lazım.
Oh, that could be painful.
Bak her yerde kayıyor bu, yetti ama artık ya. Şuraya doğru.
And it's Ronaldo. Oh, defending.
Çok karambol oynadık bu maç.
Really good passing now.
Bu maç o kadar çok karambol oynadık ki.
Salah.
Uzaklaştırdığımız pozisyonlar da var tabi.
Good ball. Salah.
Alba da yoruldu.
He got that pass all wrong. Now this could be costly. Now De Bruyne. Tries his luck from distance. Incredible reaction.
Yani onuncu klasmanda tutunmaya çalışacağız.
There to keep the shot out. Let's take another look.
Öyle gözüküyor şu an.
And that one swung into the box. Neymar. This is Courtois with a save. And Dybala.
Oh, well intercepted.
Oyunculara bak nasıl öldüler, nasıl yoruldular.
Neymar.
Tabii şu an onlar ya bu oyunda yani onuncu klasmanda topa sahip olanın oyuncuları daha enerjik oluyor.
Chance to have a better look.
Niye biliyor musunuz? Çünkü rakibimizin peşinden çok koşmuyorsunuz.
Distribution.
Rakip bizi çok peşinden koşturdu ve kazandı maçı. Hak etti de kazandı. Yani hak ettiği maçı kazandı.
With that decision, this player's been outstanding and deserves being named man of the
Ee, böylelikle de bugünlük bizim de videomuz bitmiş durumda. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle diyorum. Ve burada videomuzu bitiriyoruz.